Enerjisa hissesi için 3 ayrı aracı kurumdan 2025 yılına dair temettü beklentileri açıklandı. Gelin şimdi birlikte bakalım. İş Yatırım öncelikle. İş Yatırım Enerjisa'nın 2025 yılında %9.69'luk temettü verimi ile hisse başına 6 lira 5 kuruşluk temettü ödeyeceğini belirtti. Ben de hemen şunu belirteyim. İş Yatırım genellikle bu temettü beklentilerinde yüksek oranlar ve yüksek miktarlar açıklıyor. Bunun sebebini bilmiyorum açıkçası. Deniz Yatırım hisse başına 2 lira 75 kuruşluk temettü ödemesi, temettü verim oranını ise %4,5 olacağını beklediğini belirtti. Ünlü & Co %3.70'lik temettü verim oranı ve hisse başına 2 lira 15 kuruşluk bir ödeme olacağını belirtti. Şimdi gelin Enerjisa'nın temettü geçmişine bir bakalım. 2018'de başlıyor. 2018'de %4.18, 2019'da %7.68 ki 5 ile 10 arasında, %5 ile 10 arası gerçekten çok iyi bir temettü oranı, verim oranı. %10'un üstü olağanüstü. 2, 3, 5 arası da oldukça kabul edilebilir oranlar. %4.18'de başlıyor 2018'de, 2019'da %7.68, 2020'de %8.85, 2021'de %7.83, 2022'de %7.21, 2023'te %7.06'lık temettü verim oranlarıyla temettü dağıtıyor Enerjisa. Son dağıttığı temettü 2024 yılında 2 Mayıs 2024'te %4.10, o da oldukça iyi bir temettü verim oranı. Brüt 2 lira 79 kuruş, net 2 lira 51 kuruş ödeme yapıyor hisse başına. Şimdi tekrar gelin bir hatırlayalım. Şunu önce unutmayalım. %4.10 temettü verim oranı, 2 lira 51 kuruş net ödeme. İş Yatırım %9.69 temettü verim oranı ve hisse başına 6 lira 5 kuruş. Belirttiğim gibi nedense İş Yatırım hep bunları yüksek tutuyor. Deniz Yatırım 2 lira 75 kuruş hisse başına 4,5, %4,5 temettü verim oranı yaklaşık 2024 temettüsüyle benzer, paralel bir noktada. Ünlü & Co da aynı %3.70 temettü verim oranı, 2 lira 15 kuruşluk ödemeden bahsediyor ki o bir miktar aşağıda belirtmiş ama 3 aşağı 5 yukarı aynı. Şimdi gelin Enerjisa'nın karlılığına bir bakalım. 2024'te 9 aylık karlar açıklandı. 2024'ün 9 ayında 4 milyar 173 milyon 490 bin lira zararı var Enerjisa'nın. 2024 ilk 9 ayında 4 milyar 173 milyon zararı var. 2023'ün aynı döneminde kıyaslamayı mümkün kılabilmek için 2023'ün ilk 9 ayını belirtiyorum. 2023'ün ilk 9 ayında ise enflasyon düzeltmesi yapılmış miktarı söylüyorum. 7 milyar 350 milyonluk kar vardı. 7 milyar 348 milyon 361 bin Türk lirası hatta karı. Şimdi baktığınız zaman 7.4 milyar kardan 4.2 hemen hemen milyar zarara geçmiş bir şirketten bahsediyoruz. Bu arada Enerjisa'nın enerji bazlı karının %80'ini yatırımcılarına, ortaklarına dağıtma taahhüdü de var. Bunu da belirtmek isterim. Ama şimdi çok ciddi bir zarar var ortada. Dolayısıyla özellikle iş yatırımın %9 civarındaki tahmini temettü verim oranı ve 6 lira küsürlük temettü miktarı oldukça gerçekleşmesi zor görülüyor açıkçası. Yani %9.69'luk temettü verim oranı 6 lira 5 kuruşluk ödeme oldukça zor görülüyor. Enerjisa temettü öder mi bu zararına rağmen? Ödeyebilir. Enerjisa bir temettü şirketi aslında, öyle bir hisse düzenli olarak ödemeye çalışacaktır diye de düşünüyorum ama tabii ortada ciddi bir zarar da var. Bir de şunu da belirtmek isterim. Yani biz yatırımcılar, yani ben de dahil, elbette ki uzun vadeli temettü hisseleri alıyoruz, biriktiriyoruz ve temettü geliri elde etmek istiyoruz doğal olarak. Ama şimdi bir şirket zarardayken temettü dağıtıyorsa tabii bu bizi mutlu ediyor. Yani hesabımıza bir para yatırılıyor ve bu bizi mutlu ediyor tabii, tatmin ediyor. Ama bu aslında bizim için bir zarar da. Yani ben bu şirketin hissesine 10 yıllık, 20 yıllık uzun vadelerde yatırım yapmışsam zarardayken bana bir de kar payı ödemeye çalışması aslında şirketi zora sokuyor. Yani bunu sermayesine eklese, geçmiş yıl zararlarını kapatmaya kullansa aslında bir sonraki senede şirketin kendini toparlama imkanını sağlayacak ve ben ileriye dönük olarak aslında belki de daha iyi temettüler alacağım. Yani o yüzden hani bu sene temettü ille de versin mutluluğunu yaşamak elbette herkes istiyor ama hani bu açıdan da bakmak gerekir diye düşünüyorum.
Enerjisa'nın temettü hissesi olması, hiçbir sene temettü ödemeyi kaçırmaması sebebiyle bu sene de temettü dağıtabileceğini ama özellikle iş yatırımın oran ve miktarına ulaşmasının çok çok zor olduğunu, diğer aracı kurumlar için Ünlü Co ve Deniz Yatırım'ın miktarlarının 2 lira 15 kuruş, 2 lira 75 kuruşun ise maksimumlarda oralarda bir temettüde gelebileceğini de düşünebiliriz. Ama Enerjisa'nın kararını hep birlikte açıkladığında göreceğiz.